Tek Olta diye iki tane firma. Arayıp sorabilirsin yani. Hangisi lazım?
Buraya mı sığındınız?
Razı olsun. Sığındık mecbur. Yani karayolları çalışıyor, biz yatıyoruz.
Ne kadardır buradasınız?
Yarım saat 45 dakika oldu.
Sizin gibi kaç tane burada tır şoförü var?
Abi yüzü geçiktir şu anda.
Yüzü geçik burası şu an. Yani ay bak şuradakilere bak, yazık günah şu millete yani.
Konvoyundakiler hariç.
Ama çalışmıyor, karayolları çalışmıyor. Karayolları çalışsa bu yol böyle olmaz yani.
Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
46 60 merkez dinliyorum. Karşıyaka Mahallesi 1623 sokak No 5.
Yok, şu an için yok. İnşallah da olmaz. Çıkamıyorlarmış onlar yani. Yani.